Amerika'da haftanın en çok iş yapan beş filmi. Her hafta sizlere Amerika'da en çok gişe geliri getiren filmlerin listesini sunuyor, haklarında bilgi veriyoruz. on yıl sonra yeniden bir araya gelen lise arkadaşlarının buluşmasını anlatan American Reunion bu hafta beşinci sıraya düştü. Michigan'da düşsel bir liseden mezun olan gençler buluştuklarında birbirleriyle yaşamlarının muhasebesini yapıyor. Jason Biggs, Alyson Hannigan ve Seann William Scott oynamış. Sıradan bir komedi. Yıllar önce çevrilen Oscar ödülü sahibi Titanic'in üç boyutlu versiyonu dördüncü sıraya indi ama hala listede. Film, ünlü Transatlantik'in trajik batışının yüzüncü yıl dönümü nedeniyle yeniden piyasaya çıkarıldı. Teknolojiyi kullanan başarılı bir ticari girişim. Leonardo DiCaprio ve Kate Winslet'in hayranları yine sinema salonlarını dolduruyor. Üçüncü sırada yeni piyasaya çıkan The Cabin in the Woods var. Beş arkadaş tatil için bir orman kulübesine giderken yolda benzin almak için duruyor. Garip bir kişi olan istasyon sahibiyle tanışan grup, kulübede içki içip dinlenirken bodrumda ilginç eşyalar buluyor. Şiddet, kan ve seks dolu sıradan bir korku filmi. Kristen Connolly, Chris Hemsworth ve Anna Hutchison oynamış. İki numaralı film, geçen yüzyılın popüler komedi dizisi The Three Stooges'ın uzun film versiyonu. Çocukluklarını geçirdikleri yetimhaneyi kurtarmaya çalışan ünlü üçlü Moe, Larry ve Curly istemeden bir cinayet olayına karışıyor ve kendilerini bir televizyon şovunda oynarken buluyor. Sean Hayes, Will Sasso ve Chris Diamantopoulos oynamış. Tipik bir vurdulu kırdılı kaba komedi. Liste başında hala kurgu bilim türünde aksiyon filmi The Hunger Games var. Bilinmeyen bir gelecekte Kuzey Amerika'nın on iki bölgesinden seçilen bir gençle bir kız canlı yayınlanan bir televizyon oyununda ölüme karşı mücadele veriyor. Filmin kahramanı genç kız son oyun için kız kardeşinin yerini alıyor. Gençler için yazılmış popüler romanın beyaz perde versiyonu. Jennifer Lawrence, Josh Hutcherson ve Liam Hemsworth oynamış.
We'll see.
Bakalım gelecek hafta ne olacak? Yeni filmlerle sıra değişecek mi? Haftaya görüşmek üzere. Ben Tanju Akerson.